Selamlar ballarım. Elysora kozmetik ürünleriyle karşınızdayım. İlk etapta saçlarıma uygulayacak olduğum bu serum son zamanların trendi olabilecek bir üründür. Saç derisini derinlemesine besleyen, yeni saçların çıkmasını destekleyen ve saç köklerinin daha güzel tutunmasını, dökülmesini önleyen formüle sahiptir. Sonrasında yüzüme uygulamış olduğum Lifting Serum ise anında botoks etkisi yaratmakta, göz çevresi ve dudak çevremdeki ince çizgilerimi yok etmekte, cildimi daha sıkı göstermekte. Son olarak da uygulamak durumunda olduğum şu ürün çok gerçekten benim kış dönemlerinde vazgeçilmezim. El ve ayaklardaki yoğun çatlamalarımı tedavi ediyor. Bu ürünleri gerçekten çok beğenerek kullanıyorum. Sizlere de öneriyorum canlarım. Hoşça kalın.